Herkese merhaba. Yeni bir kolonya derecesi ölçüm videosunda beraberiz. Bu videoda Kanzuk limon kolonyasını derecesini ölçeceğiz. seksen derece ibaremiz var. Yine seksen derece olduğunu iddia eden bir marka. Bunları kargo ile temin ediyorum. Kargo firması gönderirken kapağı açılmasın diye bantlamış. Sağ olsun, açılıp dökülmesin diye. Bu bandı da videodan önce sökmedim. Niye? Şuradaki etikete zarar verir. İzleyici olarak sizin aklınıza farklı bir şey gelmesin diye sizin gözünüzün önünde açıyorum. Videoda daha önce izleyenler bilir, çok hızlı geçiyorum her seferinde. Böyle bir tane alkol derece ölçüm aletim var. Dansimetre alkol derecesi ölçeri diye de geçiyor. Burada seksen derece ibaresini yakalamaya çalışıyoruz. Çünkü markanın beyanı bu yönde. Bunu buraya dolduruyorum. Bu arkadaş yüzer vaziyete geldiği esnada bize buradaki suyun işte sıvının birleşim yeri bize derecesini veriyor. Derecesini içindeki alkol miktarının oranı sıvıdaki, yani seksen ne bulmaya çalışıyoruz. Yine Kanzuk limon kolonyası bilindik eski markalardan. Sizden gelen önerileri, öneriler doğrultusunda da limon kolonyalarını temin etmeye, limon olması şart değil kolonya ama farklı marka kolonyaları temin etmeye çalışıyorum. Lütfen aşağıya yorum kısmına bırakın şu marka olarak merak ettiğiniz markaları ya da içinde alkol olan farklı ürünleri derecesini ölçümüyle ilgili yorumlara bırakırsanız bana da fikir vermiş olursunuz. Ve şu an artık yüzer vaziyete geldi. Yine seksen dereceyi görüyoruz. Burada bir derece falan böyle bir fark varmış gibi görebilirsiniz ama bu derecenin hassasiyetiyle ilgili bir şey olabilir. O yüzden bunu seksen derece değil olarak kabul etmiyorum. Ben bunu artık seksen derece olarak kabul ediyorum. Gönül rahatlığıyla zaten altmış derecenin üzerinde biliyorsunuz dezenfektan olarak kullanabiliyorsunuz. Gönül rahatlığıyla bunu dezenfektan olarak bile alıp kullanabilirsiniz. Kanzuk marka limon kolonyası seksen dereceyi bize verdi. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğeninizi de abonelikle, hala abone olmadıysanız taçlandırırsanız ayrıca mutlu olurum. Yorum kısmına marka veya merak ettiğiniz soruları ya da bu ve benzeri konularla ilgili görüş ve önerilerinizi bırakırsanız ayrıca mutlu olurum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.